Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Şu anda IKEA'dayız. Aslında kamerayı almıştım ama maalesef hafıza kartını almayı unutmuşum. Şimdi telefonla çekime devam edeceğim. Buraya gelme sebebimiz biliyorsunuz ki ne yatak odasında ne de salonda eşyalarımız yok bizim. Hem fikir almak amaçlı hem de böyle fiyatları bir tartacağız. Tam olarak hani IKEA'dan mı alacağız bilmiyorum. Geçen gün aslında başka bir mağazalara gittik, mobilyacılara gittik. Birazcık fikir edindik. Şimdi dedik ki IKEA'nın böyle küçük evler için böyle güzel fikirleri var. Ondan da faydalanalım. Şimdi gezmeye başlayalım. Hatta birkaç tane bir şeye baktım. Onları hemen size göstereyim. Sinan'ı buraya oturttuk tabii ki. Şimdi eşim de geliyor. Burada böyle bir L koltuk var. Aslında biliyorsunuz bizim evde L koltuk vardı ama bu biraz ondan daha büyük. Tam olarak açılıyor mu emin olamadım. Bunun fiyatı da 3999 TL. Bizim aldığımız 2100 liraydı ama fiyatı. Bu birazcık daha pahalıymış. Gösterdiğim koltuğun bir de büyük olanı var. Bu ama tahminim çok uzun olacak. Bizim orada 2,60 santimlik böyle bir alanımız var. Bu tarafı çok ideal. Eğer ki buradan bir tane koltuk çıkarılabilirse bizim oraya tam olacak ama fiyat konusunda da biraz <laughs> anlaşamadık bununla. 5500 bana fazla geldi. Mobilyaya çok fazla para vermeyeceğim bu sefer. Eskiden biliyorsunuz Doğutaş'tan falan almıştık. Bayağı pahalıydı. Öyle şimdi birazcık daha bakınalım. Sizlere de gösteririm. Mutfağa ihtiyacımız yok ama sizler için göstereyim istedim. Mesela büyük bir mutfağım olsa kesinlikle bir tarafını böyle ben de açık kullanırdım. Bayağı geniş bir mutfak. Burada 8 kişilik bir masası var. En çok IKEA'da beğendiğim koltuklardan bir tanesi de bu aslında. Ayakları da yüksek, tam istediğim gibi. Sadece bunların sıkıntısı açılamıyor L koltuklar. O yüzden biraz tereddütlüydüm. Aslında fiyatı da gayet güzel yani 4399 TL. Boyutu da büyük. Muhtemelen bizim eve de uyacaktır bu. Tam olarak böyle eşimle bir ölçelim bunu. İsterseniz böyle bir pufu da var bunun. Onun fiyatı da 779 TL. Bir eşim gelsin, o da baksın. Böyle bir koltuk daha var. Mesela bunlar online'da yoktu sanırım. Ben görmemiştim. 4599 TL bunun fiyatı da. Köşe kanepe diye geçiyor ama bir açılıp açılmadığını sormak lazım bunları. Bir tane daha böyle L koltuk var. Bizim eski evdeki L koltuğa benziyor ama modeli birazcık daha farklı. Kumaşı daha sıkı gibi duruyor. Ama açıldığı zaman genişliği de aynı. Hiçbir farkı yok. IKEA'da bol bol L koltuk var ama çoğu açılmıyor maalesef. Mesela bunu da göstereyim. 3499 TL.
Aynı zamanda TV ünitesi de bakıyoruz. Böyle gördüğünüz geniş bir TV ünitesi var. Kenarlarında raflar ama bunlar ayrı ayrı satılıyor.
Ben onu nereden buldum?
TV ünitesinin kendi fiyatı 999 TL. Örneğin bu kutular 45 TL. Çekmecelerin fiyatları ayrı ama bizim oraya nasıl durur tam olarak emin olamadım. Tabii ki gözden geçireceğiz. Yani ya bu tarz bir şey alabiliriz. Zaten o duvar tamamen boş olacağı için sıkıntı yok. Bir de böyle bir TV ünitesi var. Bunlar daha böyle basit olanlardan. Bunlar da 160 santim genişliğinde. Altta da var. Bu kısımda da daha düz modeller var. Mesela 329 TL bunların fiyatları. 549 TL. Bunlar küçük televizyonlar için. 120 santim. Bizim zaten televizyon 125 santim olduğu için birazcık büyük bir şeyler bakacağız. Aa, bu da çok güzelmiş. Bayağı hoş duruyor. Yani duvar falan delmeye gerek yok değil mi bir tane?
O güzelmiş gerçekten. Efendim?
Duvar falan delmeye de gerek yok. Bizim eski evde sıkıntı oldu ya.
Çok güzel ya. Çok hoşuma gitti.
Bu bayağı güzelmiş aslında. Eve böyle farklı bir hava katar. Bunun farklı rengi olursa bir bakalım.
Bu renk olmaz değil mi?
Ya bu renk boğar bizi ya. Bu tarafa da bakalım. Burada da TV üniteleri var. Bu yukarıdaki siyah kulplular zaten bizim evde olan şifonyerin TV ünitesi. Onların siyahları da var. Aynı fiyat 1400 lira. Böyle TV ünitesi var. Aşağıda camlı olanlar. Bir de bu. Ama bunu çok beğendik ya. Bunun bir beyaz rengi varsa bir bakacağız buna muhtemelen. Böyle örneklerden de var. Onları da göstereyim sizlere. Bunların toplam fiyatı mesela 3895 lira. Muhtemelen cam kısmı olduğu için böyle. Bunlar var. Bunlar benim çok hoşuma gitmedi. Birazcık farklı yapmışlar. 3405 TL bunlar da. Genelde biliyorsunuz böyle üçlü, ikili koltuklar kesin böyle arkaya açılıyor, yatak şeklinde oluyor. Eğer ki L koltuk bulamazsak böyle ikili ve tekli koltuk ya da üçlü tekli koltuk evin ölçüsüne göre, alanın boşluğuna göre yapabiliriz diye düşünüyorum. Yani sadece model olarak bunu gösteriyorum size. Burada da böyle bir masa yapmışlar. Aslında böyle bizim salona tam uygun. Sadece böyle televizyonu nereye koyacaksın diye böyle insan bir tereddüt ediyor. Tam bizim aslında evin planına uyacak bir alan bulduk. Burada mutfağı var. Karşısına yemek masası koymuşlar. Ve bu istediğiniz zaman kapatıyorsunuz. 2 kişi kullanabilir. İstediğiniz zaman da böyle 4-6 kişilik yapabiliyorsunuz. O açıdan bunu çok sevdim. Koltuğun karşısında da böyle bir TV ünitesi var. Yanında da çok güzel bir dolap yapmışlar. Ama bizim televizyonu koyacağımız alan sadece 2.30'luk bir alan. O yüzden bu maalesef bizim oraya uymaz. Sadece olsa olsa şu TV ünitesi tarzı bir şey olabilir.
Bir de mesela karşısında böyle bir koltuk koymuşlar. Bizim bu duvarımız daha geniş. TV ünitesinin olduğu duvarımız daha dar. Tam tersi olmuş yani. Kablo değiştirilebilse aslında biz de o şekilde bir değişiklik yapıp yerlerini değiştirebilirdik. Bu tarz bir şey yapılabilir. Ama işte bir şimdilik bakacağız. Bu tarafını da göstereyim. Mesela çok küçük bir alana yapmışlar. Burası dış kapısı. Küçük bir dolap. Banyo. Bizim eve çok benziyor ama bizim ev biraz daha geniş buradan. Yatak odası. Buraya bir yatak koymuşlar. Karşı tarafında da dolap. Başka da bir şey yok. Için bir de böyle bir köşe takımı beğendik. Bayağı hoşumuza gitti. Bunun toplam fiyatı 2290 TL. Sırt minderleri değil, sadece oturma minderleri var. Bir de koltuğun iskelet kısımları var yani. Bayağı da geniş. Sadece bunların ölçüsü tam olarak bizi uyar mı emin olamadım. Barbekü yeri falan var. Yerleri de çok güzel bunu. Böyle çiçeklik sehpa da çok güzel olur bence bir tane. 270 lira bu da. Yukarıya da böyle bir şey asmışlar. Bir tane buna bir bakalım.
Yatak odaları.
Odalarının olduğu kısma geldik. Burada sağ tarafında böyle bir bebek alanı yapmışlar. Sonra yatak. Bunlar ama çok yüksekmiş. Bizim yatağın kendisi de zaten yüksek. Bu tarz bir şey bize uymaz. Gardıroplar var. 4700 lira diyor. 300 çarpı 60 çarpı 236 diyor. Ama bayağı bir yüksek. Bizimkiler daha küçüktü. Alçaktı diyelim. Şöyle. Pantolonlar için ayrı bir mekanizma. Bu kısmı çok hoşuma gitti benim. Çekmeceler içerisinde yine düzenleyicilerden kullanmışlar. Bu kısımda da çekmeceli yataklardan var. Bunlar 1.60'a 2, 1499 TL fiyatı. Yani çekmece olması kullanışlı oluyor. İki tane burada herhalde, iki tane diğer tarafta olması lazım.
Burada da ayakkabımız.
İki tane çekmece de diğer tarafında var. Bayağı bir şeyler alır yani. Baza mantığı yapmışlar. Çekmeceli, açık bölmeli olan bir yatak daha var burada. Bunlar 3115 TL, 140 çarpı 200. Bu böyle çocuklar için daha uygun olur. Çift kişilik için küçük boyutu. Daha sadelerden var. Altı boş, ahşap, 1049 TL. 160'a 200 ama bizim yatağımız 180'e 2 olduğu için her modelde yok maalesef. Bildiğim kadarıyla bu dörtlü çekmecelilerde sadece 1.80'e 2 var.
Burası da tam olarak bize uyuyor aslında. Mutfak. Mutfağın karşısında ben işte böyle bir aslında ada mutfak istiyordum. Bayağı bir çekmecesi var. Tabii ki bunun fiyatı çok pahalı. Yani kendim yaptırabilirim. 4000 lira diyor buna. Mermerinden dolayı da olabilir. Bu kısımda TV ünitesi koymuşlar. Yanına böyle bir kitaplık. Üstünde bir raf. Televizyonun yeri boş. İki tane de ikili böyle bir koltuk alınıp konabilir diye düşünüyorum. Yani benim düşüncem şu anda o yönde. Ama açılması önemli. Açılan bir koltuk bulmamız lazım. Köşede de böyle çiçek köşesi. Daha sonra böyle çiçekler. Bence çok güzel olmuş burası da. Küçük ama güzel. Sadece misafir geldiği zaman bu bar sandalyesi maalesef ki rahat olmayacak. O yüzden de düşünüyorum ki bize böyle ada mutfak olmaz. Bu arada bunun pahalı olması ahşap ve 25 yıl garantili olduğu için yani bu kadar pahalı fiyatı. Ama ben bu kadar pahalı bir şey yaptırmam. Bunu mutfak dolaplarında göstereyim size. Bayağı güzel yani. İşte böyle fikirler edinebiliyoruz. Ben bunların fotoğraflarını da çekiyorum. Aklımda bulunsun. Bu tarz bir şeyler evimiz için yapacağız inşallah. Avizesi de hoş olmuş. Benim hayalimde tam olarak böyle bir gardırop var. Tabii ki kapaksız olmasını istemiyorum. Şöyle bir şey yapılabilir. Bunlara cam kapak düşünüyorum ben aslında ama kullanışlı olur mu olmaz mı emin değilim. Açıkta tabii ki çok toz olacak. Ama bu halinde çok seviyorum. Böyle kıyafetlerimizin görünmesi hoş olabilir. Dolap ama hep böyle düzenli olması gerekiyor. Özellikle şu çekmeceler bayağı bir hoşuma gidiyor benim. Çok kullanışlı oluyor. Burada takılarımızı koyabiliriz. Yani çok fonksiyonlu. Bu arada bunları da artırıp azaltabiliyoruz. İsterseniz daha fazla çekmece. Bazılarını iptal edebiliyoruz. Bunlar hepsi bize bağlı. Gördüğünüz gibi yandan böyle vidalar koyuyorlar. İstediğiniz aşamaya getirebiliyorsunuz. O açıdan işte kullanışını seviyorum bunu. Fiyatları daha pahalı oluyor. Evet, burada 4450 lira yazıyor. Ölçüsünü de şöyle çekeyim. Bizim için de aklımızda bulunsun. Fiyatı pahalı maalesef. Yani yaptırmaya çalışsam ne kadar tutar onu da bilmiyorum. Tabii ki bunları bir görüşmek lazım. Ortası aynalı 5 kapaklı gardırop da var burada. Bunun da ismini göstereyim. 4313 TL, 250 çarpı 60 çarpı 236. İçine de bakalım bunların. Tahminim kapakları dahil. İçerisinden LED ışıklar yanıyor. Tahminim onlar da fiyatın içerisindedir.
Gel, kaldırayım ver. Gel.
Sinan kapat hemen.
Bu kısmında da çekmeceler var. Altta sepet kısmı var. Ev aksesuarlarının olduğu bölüme geldik. Kızartma tavası var 28 santimlik. Fiyatı da 85 lira ve gerçekten o kadar güzel ki. Yani Tefal'den daha kaliteli gibi duruyor diyeyim sizlere. Bunlar mesela diğerlerine göre daha hafif. Onu söyleyeyim. Fiyatları 28 lira bunların. Tabii arasında bayağı bir fiyat farkı var. Gösterdiklerim bunlar birazcık daha derin. Yine 85 lira. Bu matlardan memnun muyum diye soranlarınız oluyor. Çok memnunum ben. Şu anda biliyorsunuz bulaşıklığımı kaldırdım. Tezgahın üzeri küçük olduğu için böyle yeşil rengi de var. Aslında gri rengi de vardı ama evet şurada. Fiyatları şu anda 18 TL, 44 x 36 santimlik. 3 renk seçeneği var bunları. Ben bunları direkt makineye atıp yıkıyorum yani. Şu ana kadar hiçbir sıkıntı yaşamadım. Bazen böyle fazla bulaşık olduğu zaman bir tanesi yetmiyor. Onun kurumasını bekliyorum. Islak ıslak tezgahın üzerini ıslatıyor. O yüzden bir tane daha yedek alıyorum. Bundan çok böyle yer falan da kaplamıyor zaten. Gayet kullanışlı. Sizlere de tavsiye ederim bunu. Rende ve dilimleme aparatı buldum burada. Bunda fiyatı 60 TL. Yeni bir ürün sanırım. Acaba güzel midir bu? Benim bu tarz bir şeye ihtiyacım var aslında. Yorum olarak yazarsanız sevinirim. Başka gelişimde alabilirim. Bunu da Sinan için kullanıyorum. Meyvesini rendelemek için. Bu arada burada açık olanı da varmış rendenin. O zaman bu bardakların bir tanesini kırmıştım. Şimdi <laughs> 6'ya tamamlamak için bir tane daha alıyorum bunlardan. Daha sonra böyle modellerden de var. Birazcık göstereyim sizlere. Benim aldığım bunlar. Bir de büyük boyları var bunun. 15 lira büyük boyları. Küçük boyları da 8 lira. Güzel oluyor. Ben bir tanesini Sinan için kullanıyorum. İki renk seçeneği var. Siyah beyaz. Ben 45 liraya almıştım ama şu anda 65 lira olmuş fiyatları. Ölçüsü de böyle. Daha sonra bu düzenleyicilerden de evde kullanıyoruz. Bunlar da şu an 49,99. Birazcık fiyat artışları var tabii ki. Böyle küçükleri de var. Benim evde kullandıklarım da bu. Bunun aynısı. Örtüler. Bunlar %70 akrilik, %30 polyester. 55 lira indirimde şu anda. Bu kurutmalıklar da çok güzel aslında. Böyle balkon için yerden tasarruf amaçlı. Ama fiyatı ne kadarmış? 549 lira. BİM'e falan bunun benzeri geliyor. Gayet uygun oluyor aslında. 120 lira gibi bir fiyatı oluyor.
Evet, bizim çamaşır sepetine ihtiyaç var ama ben katlanabilir olanlardan alacağım. Bunlar çok yer kaplıyor. Bizim de yerimiz olmadığı için. Bir de böyle bir bizim banyoda geniş değil, dar bir alan var. Bu tarz kirli sepeti alsam mı diye düşünüyorum. Siyah ve beyaz renk seçeneği var bunları. Böyle tekerlekli olanlar da var ama 270 lira onlar. Sadece bunların eni geniş gibi duruyor gözüme. Belki de bizim oraya fazla geniş olabilir. Evde ölçüsünü ölçüp internetten bakacağım. Eğer uyarsa bu tarz bir şey alabilirim. Saklama sepetleri 60 TL bunlar. 11 litrelik. Yemek masasının üzerine böyle uzun avizelerden düşünüyorum. Şimdi fikir olması açısından bunları da çekeceğim. Böyle bakır rengi sarkıt lambalardan var. 399 TL. Farklı şekilli var. Bunlar da 349 28 santimlik. Muhtemelen bize küçük bir şey lazım olacak. Renk olarak da artık mobilyaları aldıktan sonra en son aşama aksesuar işleri olacak. Bir de yatak odası için sürekli Pinterest'te bu avizeleri görüyorum ve çok hoşuma gidiyor. Şu anda ışığını sarı ışık yaptıkları için çok da güzel gelmeyebilir sizlere. 549 TL. Bunlar hasır. Uzaktan tekrar bir göstereyim. Pinterest'e girdiğiniz zaman sürekli bunları görüyorsunuz. Bir de şu arkadaki var. O da çok hoşuma gitti. Onu da bir çekeyim. Ya belki böyle online'dan sipariş veririz. Belki gelmeyiz diye. İsimleri aklında bulunsun. 45 santimlik. Mesela bu yatak odasına bence çok güzel olur. Diğeri çok büyükmüş. Böyle modeller var. Tek salona güzel olabilir. Bunlar çok sade. 249 lira. İsmini de çekeyim. Yeni bir ürünmüş bu da. 30 santim. Bizim için ölçü önemli olduğu için o yüzden ölçüleriyle sizlere gösteriyorum. Bir de tabii ki eve halı lazım olacak. Ben yıkanabilir halılardan düşünüyorum açıkçası. Bunlar düz dokuma halıymış. Çok güzelmiş bunlar da. 1199 TL. 133'e 195 el yapımı mavi diyor. Başka renkleri var mı? Şimdi bakacağım. Bunları sevmiyorum. Uzun tüylü olanları. Çünkü robotlar da bunun üzerine çıkıp süpüremiyor. Bunlar da düz dokuma. 949 TL. 133'e 195. Uzun tüylüleri es geçiyorum ama fiyatlarını göstereyim. Gayet uygunmuş ya. Ben bu kadar uygun olduğunu bilmiyordum. Bunlar mesela kısa tüylü olanlar. 269 TL. Ölçüsünü göstereyim. Bence uygun fiyatı. Bilmiyorum, ben mi çok şaşırdım. Halı düz dokuma 799 TL. Düz dokuma. Bunlar mesela güzel değil. Bunları beğenmedim.
133'e 195, 299 TL. Bilmiyorum, bana uygun geldi bunların fiyatları. 200 liraya bile halılar var. Yani yıkanabilir halılar bile bu fiyata satılıyor zaten. Hatta daha pahalıya. O yüzden bana uygun geliyor fiyatları yani. Yoksa normal halılarla karşılaştırılamaz. Normal halılar daha kalın oluyor. Onların fiyatı biraz daha pahalı. Bunlar zaten garip bir şeymiş. Kore'de kullanılan tarzda halılara benziyor. Hemen bakalım. Halı düz dokuma 379. Bu iç dış mekanda kullanılabiliyor. 279 TL. Mesela balkona da bu tarz bir şey güzel olabilir. Bunun ölçüsü varsa eğer başka bir bizim balkona uygun. Birazcık daha pahalıları da var tabii ki. Bahçe için böyle masa sandalyelerden var. Bunlar 399 TL ama plastik. Şöyle sandalyeleri 90 lira. Daha küçük olanlar var. 58'e 74. 249 lira. Bir de sandalyesi 129 lira. Bunun sandalyesi daha güzel. Ama bu katlanabiliyor. Diğeri katlanmıyor. Ben bayağı bahçe takımı baktım ama bulamadık yani. Sadece işte bir tane köşe takımı vardı. Burada tekli sandalyelerden var. Artık sonuna doğru geldik. Aa, burada bitkiler varmış bak. Barış çiçeği canlı bitki. Bunlar neymiş? Hiçbir fikrim yok. Kauçuk bitkisi var. Bizde eskiden vardı biliyorsunuz. Sineklendi. Sonra onu atmak zorunda kaldık. Burada varmış. Ama böyle en son aşamada mı baksak çiçeklere diye düşünmüyor değilim. Barış çiçeği 24 santimlik 89,99. Herhalde bu barış çiçeği. Takımları buradaymış. Ama bunlar çok büyük. Böyle masa sandalyeden ziyade oturma grubu tarzı bir şeyler düşünüyoruz biz. Bunlar bayağı büyükmüş. 3842 lira diyor. Açılıp uzayabiliyor bunlar. Tek sandalyeleri 400 TL. Bir de burada var. Gri renkli. Güzel ama böyle teraslı bir alan için aslında bunlar lazım. Bizim alanımıza uygun değil. Benchler var. Bunlar da çok güzel olmuş bence. 2497 lira. Masa ve bankla beraber. Benim bu aralar böyle yuvarlak masa daha çok hoşuma gidiyor. Balkona bu tarz bir şeyler hoş durabilir. Sandalyesi, masası.
Sandalye fiyatı 499 TL. Bir de buna minder falan alınacak. Toplam fiyat 4455 liraymış bunun da.
Videonun kapanışını yapayım istedim. Bu arada sizlerin fikirlerine ihtiyacım var. Eğer ki baktığımız ürünlerle alakalı Hamide bu oraya çok güzel olur, yakışır ya da orası daralır derseniz, hoşunuza giden bir şeyler varsa lütfen yorum olarak benimle paylaşın. Videomu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olursanız da çok sevinirim. Başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.